Merhaba canlar, MatPM'e hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Aritmetik diziye geçiyoruz. Dizilerle devam. Haydi hazırsanız başlayalım. Ardışık terimleri arasındaki fark aynı sabit sayıya eşit olan diziye aritmetik dizi denir. Ben bunu şöyle söylüyorum. Ritmik artıyor ya da ritmik azalıyorsa aritmetik dizidir arkadaşlar. İşte bir, üç, beş, yedi ya da on, yedi, dört, bir gibi diziler aritmetik dizileri oluşturacak. Burada herhangi iki ardışık terim arasındaki farka biz ortak fark diyeceğiz. Tamam mı? Bunu genelde R ile gösteriyoruz. Bazı kaynaklarda D ile gösteriyor. Yani çok bir önemi yok bu gösterimin. Ee, ortak farkın ne olduğunu anlayın. Bizim için yeterli. Bakın burada iki tane aritmetik dizi bir, üç, beş, yedi tek doğal sayılar değil mi? Ee, bunun da genel kuralı neydi? iki n eksi bir diye gösteriyoruz. B N dizisi dört, yedi, on, on üç şeklinde gitmiş. Bunun da genel kuralı üç n artı bir diye gösteriyoruz. Niye genel kuralını yazıyoruz? Çünkü dizide genel kuralların e, olması gerekiyor, görünmesi gerekiyor arkadaşlar. Anlaştık mı dizi olması için? Şimdi hangilerinin aritmetik dizi olduğunu inceleyelim. Ee, aslında şu birinci dereceden fonksiyonlar ya da buna ne diyorduk? Doğrusal fonksiyon olması gerekiyor, tamam mı aritmetik dizinin? E bakıyorum burada doğrusal fonksiyon. Ya da hatırlamadın bunu, ne yaparsın? Hemen iki üç tane terim yaz. İşte birinci terim üç, ikinci terim beş, e, üçüncü terim yedi. Demek ki iki iki artarak ilerleyecek değil mi? Buradan görebilirsin. Bak bu aritmetik dizi değil. Bir aritmetik diziydi, iki değil. Şimdi üçe bakalım. Bu da yine ritmik artmıyor. Bu da aritmetik dizi değil. E, dörde baktığımızda üç n demiş. Birinci dereceden bir fonksiyon görüyorsun. Aynı şekilde beşincide de birinci dereceden bir fonksiyon görüyorsun. Yine altıncı aritmetik dizi değil arkadaşım. Şimdi aritmetik dizinin genel kuralını bulmaya bakalım. A bir birinci terim, R'ye ortak fark demiştik. O zaman dizinin genel terimini A bir artı n eksi bir çarpı R ile buluyoruz. Bir başka formül de verelim. İlla birinci terimi biliyor olmamıza gerek yok. Herhangi bir terimi de biliyor ve ortak farkı da biliyorsak o zaman şöyle yazabiliriz. A P artı n eksi p çarpı R şeklinde söyleyebiliriz. E buradan da şu sonuç çıkacak. Mesela A P'yi karşıya at, n eksi p'ye böl. O zaman R ne olacak arkadaşlar? İki terimle indislerin farklarının birbirine oranı R'yi verecek. Tamam mı? Herhangi iki terimi aldın, indislerine oranladın. Bu sana ortak farkı verecek. Bunu unutma, Bunu kullanacağız. Herhangi bir terimi vermişiz. Ortak farkı da vermişiz. O zaman genel terimini bulalım. Şimdi A bir ve R'yi biliyorsak A N eşittir dört artı n eksi bir çarpı üç olacak, değil mi? Bunun düzenlemesini size bırakıyorum. Şimdi A dördü biliyoruz, R'yi biliyoruz. O halde A N eşittir yedi artı bu kez n eksi dört, çünkü bunun indisi dört değil mi? N eksi dört çarpı eksi iki diyeceğim. A beşi ve A on biri biliyorum. Burada öncelikle e, ortak farkı bulmalıyız. A on birden A beşi çıkardım. on birden de beşi çıkardım. Ortak farkı bulurum. Yani yirmi dokuz eksi on bir bölü altı. Buradan da ortak farkımız üç olacak. İstediğin terime göre genel terimi yazabilirsin. Biz beşe göre yazalım. A N eşittir on bir artı n eksi beş çarpı üç diyeceksiniz. Anlaştık mı gençler? Devam edelim hızlıca. Şimdi A bir ve R türünden bulacağız. A N aritmetik dizi demiş. Şimdi genel kuralı şuraya bir hatırlatalım. A N eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R'ydi, değil mi? Sadece burada yerine yazacaksın. Hangi terim istiyorsan burada yerine yazacaksın. yedinci terim istiyorum. A bir artı altı R oldu. yirmi dördüncü terim istiyorum. A bir artı yirmi üç R oldu. Şimdi A on bir ve A yediyi bulalım. A on bir A bir artı on R idi. A yedi de A bir artı altı R idi. Bunları da toplarsan iki A bir artı on altı R diyeceğiz. Ya da çıkarırsak bak bu kolay işte. Direkt sekizden beş çıkardın, üç R'yi verecek. Peki A yedi eksi A dört de yine üç R'yi verecek. A dokuz eksi A iki de yedi R'yi verecek. O zaman bu da üç bölü yediye eşit olacak. A N aritmetik dizisinin ortak farkı R. A biri vermiş. A altı artı A dokuz eşittir otuz dört. Bu çıkmış soruya benzer bir soru arkadaşlar. Şimdi e, hepsini A bir ve R türünden yazalım. A altı A bir artı beş R idi. A dokuz A bir artı sekiz R. A bir yerine de iki R yazarsak iki R, yedi R, dokuz, on yedi R yaptı. on yedi R, otuz dört. Bak burada R'yi hemen ortaya çıkardık. Ne güzel. E şimdi A biri de ortaya çıkarırız. Çünkü A bir iki R idi. Burada ne oldu? A bir de eşittir dört oldu. E A biri biliyorum, R'yi biliyorum. A on biri bulmam kolay artık. A on bir eşittir A bir artı on R idi. Yerlerine yazarsak dört artı on çarpı ikiden yirmi dört olduğunu göreceğiz.
Bir diğer soru. Pozitif terimli A N aritmetik dizisinin ortak farkı R'dir diyor. Hepsini A bir türünden yazalım. A dört, A bir artı üç R. A altı, A bir artı beş R. A sekiz, A bir artı yedi R. A on, A bir artı dokuz R. A on sekiz, A bir artı on yedi R diyeceğiz. Şimdi A bir yerine üç R yazarsak burası altı R oldu. Burası sekiz R oldu. Burası on R oldu. Eşittir on iki R çarpı yirmi R. Şimdi bazı sadeleştirmeler yapalım. Mesela R'lerin iki tanesine güle güle diyelim. on ile yirmiyi sadeleştirdik. iki. Sonra altı ile on ikiyi sadeleştirdik. iki. iki kere ikiden dört gelecek. sekizi de sadeleştirelim. iki. O halde iki R eşittir bir. R buradan bir bölü iki geldi. Şimdi R'yi bulduk. Neyi soruyordu bize? on altıncı terim. R'yi bulduysak A biri de buluruz. Değil mi? A birde ne olur? üç çarpı bir bölü ikiden üç bölü iki olur. E o zaman A on altıyı bulmak kolaylaştı. on altıncı terim A bir artı on beş R'ydi. Yerlerine yazdık. üç bölü iki artı on beş bölü iki. Buradan da on sekiz bölü ikiden dokuz diyeceğiz. Şimdi A N aritmetik dizisini vermiş. beş üzeri A dört. Şimdi ortak farkı bir bulmamız lazım. A iki eksi A bir eşittir R'ydi. Doğru mu? E burada çıkarmamızı yapalım. Logaritma beş tabanında kırk eksi logaritma beş tabanında sekiz R'yi verecek. Hatırla, logaritmada çıkarma yapıyorsan buradaki sayıları bölüyorduk. kırk bölü sekiz beş mi oldu? Logaritma beş tabanında beş R, yani R'miz birmiş. Şimdi A dördü yazalım. A dört de A bir artı üç R diye yazdık. A biri yukarıdan biliyoruz. beş tabanında sekizdi. Logaritma beş tabanında sekiz. R yerine de bir yazarsak üç mü ekleyeceğim? Şimdi burada üç yerine yine logaritmadan hatırla. Ne olur? beş tabanında beş üzeri üç yazarız. Değil mi? E, toplama işlemi var. Üstteki sayıları çarpıyorduk. Logaritma beş tabanında sekiz çarpı yüz yirmi beş bin olacak. İşte A dördü bulduk. Tamam. Şimdi ne istiyordu? beş üzeri A dördü. beş üzeri logaritma beş tabanında bin diyeceğiz. Hem üstel hem logaritma varsa bir de tabanlar aynıysa direkt bu beşler ve logaritma ortadan kalkacak. Cevabımız bine eşit diyeceğiz.
A N ve B N aritmetik diziler. Bu dizilerin kaçıncı terimleri aynıdır diye soruyor. Aynı olmasını istiyorsak dizileri birbirlerine eşitleyelim ve n'yi bulalım. yirmi dokuz eksi n eşittir dört n eksi on bir. Buradan n'yi karşıya, on biri karşıya attık. kırk eşittir beş n. Buradan da n eşittir sekiz. Yani sekizinci terimleri birbirine eşitmiş. Şimdi yeni nesil iki soruyla devam edeceğiz. Bir platformda yayınlanan video ilk gün yirmi izlenme. yirmi, yirminci günde beş yüz doksan izlenme alıyor. yirminci güne kadar olan her gün oluşan izlenme sayısı aritmetik dizi oluşturuyormuş. Bu video on birinci gün kaç izlenme almıştır? O halde yine R'yi bulacağız değil mi? Şimdi A yirmi beş yüz doksan, A birde yirmi. O halde A yirmiden A biri çıkardım. beş yüz doksan eksi yirmi. yirmiden de biri çıkardım. Bize neyi verecekti? R'yi verecekti. beş yüz yetmişi on dokuza bölersek R'miz buradan otuz çıkacak. E, R'yi biliyoruz, A biri biliyoruz. on birinci günü buluruz. A on bir eşittir A bir artı on R diyoruz. Yani yirmi artı on çarpı otuzdan on birinci gün üç yüz yirmi kişi izlemiş. Şimdi bir fidan dik-, dikme etkinliğinde her gün belirli sayıda kişi katılıyor. yirmi gün boyunca her gün katılım sağlanan bu etkinlikte yedinci gün katılan kişi sayısı dördüncü gün katılan kişi sayısından otuz üç fazla. O halde bunu şöyle yazarım. A yedi eksi A dört otuz üç olacak. Değil mi? Bu etkinliğe katılan kişilerin sayısı aritmetik dizi oluşturuyormuş. on dokuzuncu gün katılan kişi sayısı on üçüncü gün katılan kişi sayısından kaç fazladır? Şimdi bu A yedi eksi A dört üç R'ye eşit değil mi? E buradan R'nin on bir olduğunu görürüz. on dokuzuncu gün on üçüncü gün katılan kişi sayısından kaç fazladır diye soruyor. A on dokuz eksi A on üçe bakacağız. Bu da altı R'ye eşit değil mi? R yerine on bir yazarsak altmış altı kişi farkı varmış. Anlaştık mı gençler? Bak bu önemli ve kolay, e, işimizi kolaylaştıracak bir bilgi. Aritmetik dizide iki terimin toplamının yarısı ortada bulunan terime eşittir. Bunu şöyle söyleyebiliriz. Yani eşit uzaklıktaki iki terimin toplamının yarısı. A P eşit A P artı K, A P eksi K. Örnek olarak şöyle bir şey verdim ben. A dört eşittir A bir ile A yedinin toplamının yarısı. Bak burada indislere de dikkat et. İndislerin toplamının yarısı burayı verecek. Tamam mı?
A iki artı A altı bölü iki, A üç artı A beş bölü iki. Bunu bir sürü üretebilirsiniz herhangi bir terim için. Şimdi bakalım A beş ile A on biri toplamış. Tabi burada e, hepsini A bir ve R türünden yazarsın. İkincide iki bilinmeyen denklem çözersin ama uzun yol. Tamam mı? Bak burada beş ile on birin ortasındaki terimi bul. sekizinci terim yapıyor değil mi? O halde sekizinci terim bu ifadenin, yani bu toplamın yarısı olacak. yirmi dört olacak. E, dokuz ile yirmi üç arasındaki, yani tam ortasındaki terime bakalım. on altıncı terimi elde edeceğiz. on altıncı terim bu toplamın yarısı, yani otuz altı olacak. E bak burada A on ikide bu iki terimin tam ortasındaki terim değil mi? O halde A on ikiyi şöyle yazarım. A sekiz artı A on altı bölü iki derim. Bu sayıları toplarsak altmış olacak. altmış bölü ikiden otuz diyeceğiz. Şimdi bu da yine e, Ö S Y M tarzında bir soru. A N aritmetik dizi iki kare farkı var arkadaşlar. iki kare farkını yine hatırlatalım. A kare eksi B kare eşittir A artı B çarpı A eksi B'ydi. Değil mi? Şimdi buraya baktım. A on altı eksi A on dört çarpı A on altı artı A on dört eşittir kırk sekizmiş. Bak burada iki terimin toplamı var. E bunların ortasındaki terim ne olacak? A on beş olacak değil mi? O halde bunların toplamlarının yarısı kime eşit olacak? A on beşe. Peki bir de şurada bilgimiz var. A beş ile yirmi beşin toplamını vermiş. E bunların ortasındaki terim kim? A on beş değil mi yine? O halde ben A on beşi buradan çekebilirim. A on beş bu toplamın yarısı, yani altı mı? E, o halde bu toplam da altı olacak değil mi? Bak şuraya yazayım ben. A on altı artı A on dördün yarısı, A beş artı A yirmi beşin toplamının yarısı. Bu da kimi verecek? A on beşi verecek. Tamam mı? O halde A on altı artı on dört ne oldu? on iki oldu. Doğru mu? Şimdi her tarafı on ikiye bölersek A on altı ile A on dördün de farkını buluyorum. Ne oldu o da? dört yaptı. Tamam mıdır gençler? Şimdi A on altıdan A on dördü çıkardığımda neye eşitti? Aritmetik dizi olduğu için iki R'ye eşitti. O halde R'yi de bulduk. R'miz de iki oldu. E biz A on beşi de biliyoruz. A on beşte altı. Kim istiyordu? A on biri. O halde A on beşi A on bir türünden yazalım. A on bir artı dört R diye söyledik. A on beş altı. A on bir artı sekiz olacak. Buradan da on birinci terim eksi iki çıkacakmış.
Evet, aritmetik dizide ilk n terimin toplamına bakacağız. Bu da önemli. Aslında bildiğiniz bir şey. Ardışık sayılarda toplamayı hatırlıyorsan aritmetik dizinin de ilk n teriminin toplamını bulursun. Bir hatırlatma yapalım. Nasıl buluyorduk? Ritmik şekilde artan ya da azalan sayılarda genel toplam formülü şuydu. Terim sayısı çarpı ortanca terimdi. Değil mi? Eğer ortanca terimi bilmiyorsan ilk ve son terimleri biliyorsan da ortanca terim, çünkü son terimle ilk terimin toplamının yarısı. Bunun yerine son terim artı ilk terim bölü iki yazarsın. Yine terim sayısıyla çarparsın. Şimdi biz bu formülü aritmetik dizinin ilk n teriminin toplamına uyarlayacağız. Şimdi dizide ilk n terimin toplamını S N diye gösteriyoruz. E, terim sayısını biliyoruz ne? A bir ve A N de bir ve sonuncu terimler. O halde S N eşittir N çarpı A bir artı A N bölü iki ile bulunur. Tamam mı? İş çok kolay yani. İlk terimi bul, son terimi bul, topla ikiye böl, terim sayısıyla çarp. Şimdi ilk on teriminin toplamı A biri bulalım. A bir üç, A onu bulalım. A onda e, ne yaptı? yirmi bir yaptı. E, terim sayısını da biliyorum. O zaman S on eşittir. S on eşittir üç artı yirmi bir bölü iki çarpı on diyeceğiz. Anlaştık mı? Yani ilk on terimin toplamı yüz yirmi olacak. Şimdi ilk n teriminin toplamını vermişiz. Bir aritmetik dizi. E burada A biri bulalım istiyor. Şimdi S N'yi tek tek yazalım arkadaşlar. S bir neyi verecek? Unutma bunu. A biri verecek. S iki neyi verecek? A bir ile A ikinin toplamını verecek. Yani bir terimi bilirsen diğerlerini de buluyorsun. Yani birinci terimi bilirsen. İşte S üç A bir artı A iki artı A üçü verecek. Bu şekilde devam edecek. Şimdi o zaman A bir istiyorduk. S biri bulmamız yeterli. Bu da ne olacak? iki çarpı birin karesi artı birden üçü elde edeceğiz. Şimdi bu da önemli bir bilgi. Bir aritmetik dizi ya da herhangi bir dizi için de geçerli aslında bu. Eğer S N'yi biliyorsan, e, N'ninci terimi bulmak istiyorsan S N'den S N eksi biri çıkarmalısın. Şimdi ilk n teriminin toplamını vermişiz. S N'yi vermişiz. E, A onu bulalım diyoruz. O zaman A on eşittir. A on eşittir. S N eksi S N, hatta N yerine on yazacaktık.
A on eşittir S on eksi S dokuz olacak. S onu bulalım. onun karesi artı iki çarpı on eksi S dokuzu bulalım. dokuzun karesi artı iki çarpı dokuz diyeceğiz. Buradan yüz yirmi eksi seksen bir, on sekiz daha doksan dokuz yapar. onuncu terim yirmi bir çıkacak arkadaşlar. Yine yeni nesil soru tarzındayız. Yürüme hızı dakikada otuz metre olan bir kişi her dakika sonunda hızını iki metre artırıyor. Buna göre yirmi dakika sonunda kaç metre yol alacağını bulalım. Şimdi birinci dakikada alacağı yol ne olacak? Birinci dakikada otuz metre alacak. İkinci dakikada iki metre artırıyor hızını. O zaman ikinci dakika sonunda otuz iki alacak. Üçüncü dakika sonunda otuz dört alacak. İkişer ikişer arttığını görüyorsunuz. yirminci dakika sonunu istiyor. Şimdi aritmetik bir dizi A yirmi diyelim eşittir A bir artı on dokuz R diyeceğiz, değil mi? iki iki arttığını gördünüz. A bir otuz, on dokuz tane iki ekliyoruz. Yani otuz sekiz ekliyoruz. O zaman burada altmış sekiz metre mi gidecek? Şimdi toplam yolu soruyordu bize. E, ilk terimi biliyorsun, son terimi biliyorsun, terim sayısını biliyorsun. Terim sayınız yirmi. İlk terimde son terim topladık. otuz artı altmış sekiz bölü iki diyeceğiz. Sadeleştirdik on. on ile de doksan sekizi çarparsak dokuz yüz seksen metre yol gidecek. Anlaştık mı gençler? Kendinize çok çok iyi davranın. Altta yorumlarınızı bekliyorum.